Hem fidyasyon ekiplerimizin tamamının ihtiyacını karşılıyor. Çok ideal bir mutfak.
Bizim bir modelimiz var. Birlikte iş yapma modeli. Gaziantep modeli. Şu anda bunun örneğini görüyorsunuz. Veriyor. Valimin liderliğinde herkes elinde ne varsa bütün imkanları seferber ediyor.
Böyle bir aşevini Gaziantep ailesi olarak birlikte yürütüp işletiyoruz aslında.
Hakikaten özellikle pandemi sürecinde ihtiyacımız çok fazlaydı. Böyle bir hazırlığımız olmasaydı belki o vatandaşlarımıza yetişme imkanımız olmayacaktı.
Burada e, evinde yemek yapamayacak durumda olan yaşlılarımıza, e, aynı şekilde karantina altında olup da e, yemek talebinde bulunan vatandaşlarımıza e, yemek ulaştırmaya çalışıyoruz. E, dağıtım noktasında değil de bizatihi e, vatandaşlarımızın kapılarına kadar, evlerine kadar bu yemekleri ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet, arkadaşlarımız açıkladı. Bu tam bir Gaziantep modeli. Biliyorsunuz pandeminin ilk döneminden itibaren bütün kurumlar bir araya gelerek gönül seferberliği başlattı. Kalbe dokun, gönül kazan diyerek hayırseverlerimizin katkılarını aynı ve nakdi olarak vatandaşlarımıza dağıtmaya başladı. Bunun neticesinde de yaklaşık üç yüz bin gıda paketi dağıtıldı ve yine hayırseverlerimizin katkılarıyla da Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere Şehit Kamil Belediye'miz, Kaymakamlığımız, Kızılay sıcak yemek ihtiyacını da burada gidermeye başladı. Bu sıcak yemek de ihtiyacını giderirken insan onurunu zedelemeden, kimseyi rencide etmeden evlerine kadar görüldüğü gibi paketler halinde arkadaşlarımız teslim ediyorlar. Burada ben kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Gaziantep modeli bu. Birlikte iş yapma modeli ve bunun yedi aydır devam ediyor sorunsuz şekilde. İnşallah pandemi sonuna kadar da karantinadaki vatandaşlarımız başta olmak üzere talep eden ihtiyaç sahibi herkese evine kadar yemekleri götüreceğiz. Unuttuğumuz bir şey?
Bir de Sayın Valim çok kaliteli yemeklerimiz baktığınız zaman da evet her biri malzemeyle, evet.
Evet. Evet. Evet, lokantada yenirse bu kadar olur. Arkadaşlarımızın hijyen anlamında da güzel. Kutularımız çok güzel.
Verilecek bir